Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün annemle beraber kış için domates sosu hazırlıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle domateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonrasında uç kısımlarını alıp pişmesi için büyük bir tencereye koyuyoruz. Domatesleri yumuşayana kadar pişiriyoruz. Domatesler yumuşayıp istediğimiz kıvama geldikten sonra blender ile domateslerimizi eziyoruz. Domatesleri bir güzel blenderdan geçirdikten sonra pişmeye bırakıyoruz. Domates sosumuz kaynamaya başladı. Güzel bir kıvam alana kadar domates sosumuzu pişiriyoruz. Kışın çok tükettiğimiz için bayağı bolca yaptık. Sizler de kışın rahat edebilmeniz için domates sosunu yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, domates sosum istediğim kıvamı aldıktan sonra kavanozlara paylaştırıyoruz. Bu tarifle çok kolay ve pratik domates sosları elde edebilirsiniz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Domates sosunu eşit miktarda kavanozlarımıza paylaştırıyoruz. Kışın yemeklere domates doğramak yerine domates soslarını hazırca açıp koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, domates soslarını eşit miktarda kavanozlara koyduktan sonra kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Domates soslarının bozulmaması için kapaklarını sıkıca kapatalım. Kapakların yeni olmasına dikkat edelim. Yoksa konservelerimiz atabilir, bozulabilir. Evet arkadaşlar, konservelerimiz hazır. Anneciğimin de ellerine sağlık diyelim. Hazırladığımız domates soslarını serin ve kuru yerde muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.